Avrasya Tüneli, 150 yıllık hayalin gerçekleşmesi.
Asya ve Avrupa'yı iki katlı tünel olarak birleştiren Avrasya Tüneli'nin işletme süresi bittiğinde devlet 140 milyon dolar para alacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Avrasya Tüneli ile ilgili bilgi verdi. Son 19 yılda yapılan en önemli ulaştırma hamlelerinden biri olduğuna dikkat çeken Karaismailoğlu, projenin çok ileri mühendislik teknolojilerinin kullanılarak yapıldığını bildirdi.
Son 19 yıldır Türkiye'de yaşanan büyük ulaştırma ve altyapı hamlesinin en önemli simgelerinden bir tanesi Avrasya Tüneli. Toplamda 14.6 kilometrelik uzunluğuyla 5.4 kilometrelik tüneliyle çok ileri mühendislik teknolojileri kullanılarak yapılmış dünyanın en önemli projelerinden bir tanesi.
30 Ocak 2013'te inşasına başlanan Avrasya Tüneli planlanandan 8 ay önce 3 yıl 11 ayda tamamlanarak 22 Aralık 2016'da hizmete açıldı. Projenin yatırım maliyeti 1 milyar 245 milyon dolar, yıllık işletme maliyeti ise 35 milyon dolar olarak hesaplandı. Avrasya Tüneli geçen yıl 1 saatlik zaman tasarrufunun yanı sıra daha az yakıt tüketimi, emisyon azalımı ve kaza maliyeti gibi faktörlerin de etkisiyle günlük çift yönlü seyahatlerde her bir kullanıcıya ortalama 137 lira getiri sağladı. Çevresel sürdürülebilirlik sorumluluğu açısından da önemli olan proje, 2021'deki elektrik tüketiminin tamamını geri dönüştürülebilir kaynaklardan sağlayarak Uluslararası Yeşil Enerji Sertifikası aldı. Böylece elektrik ihtiyacından kaynaklanan karbon ayak izinin azaltılmasına ve enerji verimliliğinin artırılmasına da destek oldu. Avrasya Tüneli bugüne kadar 4.8 milyon farklı araç tarafından 82 milyon kez kullanıldı. Bakan Karaismailoğlu böylesi mega bir projeyi Türkiye'ye kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Avrasya Tüneli, 150 yıllık hayalin gerçekleşmesi. Asya ile Avrupa'yı iki katlı tünel olarak birleştiren dünyadaki tek proje. İleri mühendislik teknolojileri yapılmış, yüksek teknoloji gerektiren bir projeyi 2016 yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandırdık. Böyle büyük projeleri, mega projeleri yapmak güç ister, vizyon ister, cesaret ister. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünya ölçeğindeki en büyük projelerden birinin ülkemize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz.